Arkadaşlar biliyorsunuz yakında bir sıkıntı olmazsa Japonya'ya gidiyoruz. Ve gideceğim için elimdeki çoğu şeyi satılığa çıkartıyorum. Bunları size göstereyim. Bunları almak isteyen çok vardı zaten. Hani almak isteyen varsa aşağıdaki linklerden alabilir. Yani ilanını görmediğiniz bir şey varsa da söyleyin, ilanını açmaya çalışırım. Hemen göstereyim size. Şunlar arkadaşlar Japonya'dan aldığım figürler. Bakın şu mesela orijinal Asuna'nın kilotlu çoraplı figürü. Şunlar Ram Rem. Gene kilotlu çoraplı, gerçek kilotlu çoraplı. Şurada Hatsune Miku'nun gene gerçek kilotlu çoraplı figürü var. Şurada bir tane daha Ram Rem figürü var. Şurada Japonya'dan almadığım, ben Çin malı olan ama çok iyi bir karakterin adı neydi unuttum, o var. Şurada gene orijinal bir e, Boa Hancock figürü var. Bu çok eski ama cidden eski kalitelilerden, orijinal Japon malı. Ondan sonra şurada bir e, Angewomon var. Ningang var. Şimdi şunlar var. Bunlar benim kendi yaptıklarım. Bunların hani çok güzel olduğunu, çok kaliteli olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Ama arkadaşlar bunları maalesef kargo ile satamıyorum. Bunları almak isteyenler gelip elden almak zorundalar. Fiyatları da söyleyeyim. Şu kilotlu çoraplıları arkadaşlar ortalama üç bin üç bin beş yüz lira civarından satacağım. Hani ben üç bin liraya satmak istiyorum ama sitede ortalama beş yüz lira falan komisyon oluyor dolap. Ee, o yüzden o tip fiyatlar olacak. Şunları da arkadaşlar ortalama hani üç bin beş bin lira arasından satacağım. Mesela işte Ranni'yi beş bin lira, işte ne bileyim, e, Dehya'yı beş bin lira. Şu altta yine benim kendi yaptığım Albedo var. Baya güzel. Bunlar reçine üç D print arkadaşlar. Benim kendi yaptığım, boyadığım figürler biliyorsunuz. Şöyle yüzünü falan da göstereyim. Şahane bunlar. Bunlar benim kendi yaptığım figürler. Kafka var. Onun dışında şurada bazı figürler var. Ya olabildiğince hepsini satmaya çalışıyorum dediğim gibi, çünkü gideceğim. Ee, burada gene Çin'den aldığım bir Keşing var. Burada Albedo var. Burada çok eski olan Digimon, e, oyuncakları var. Burada bir gene, e, Strong World filmi sanırım. Oradaki Zoro'nun figürü var. Burada Çin malı ama, e, şeyi çok güzel, kalitesi çok güzel bir Trafalgar Law var. Çok seviyorum bu figürü. Bayağı kaliteli bir figür. Bunların hepsini ilana koyacağım. Eğer ki almak istedikleriniz varsa arkadaşlar, e, ilandan bana söyleyebilirsiniz. Yani yorumlara söyleyin, ilanını açayım. Yani elimdeki her şeyi satılığa çıkartıyorum arkadaşlar. Yani çünkü gideceğim yani yakın sürede, olabildiğince elimdeki her şeyden kurtulmaya çalışıyorum. Oraya gidince daha güzellerini alırım. Ee, siz buradan maalesef kargo sıkıntıları yüzünden yurt dışından alamayacağınız için özellikle böyle gerçek kilotlu çoraplı figürleri benim daha önceden aldığım şeyleri alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Dolapta Japon tozu diye sayfa açtım. Oradan alabilirsiniz. Haberiniz olsun.